Dostlar selam. Bugün Almanya'da araba fiyatlarını inceleyeceğiz. Burası birazcık karışık bayi. Genellikle Kia ve Amerikan arabalar var. Yavaş yavaş başlayalım. Dostlar, burada Kia'nın yeni çıkanı var. Bilmiyorum artık ne olduğunu. Kia E V dokuz yazıyor. yetmiş bin euro yani verirseniz. Yani üç yüz seksen beş beygirmiş ama bunun yerine daha güzel arabalar alabilirsiniz bence. Koltuklar falan da bu şekilde. Yani kapılar da buradan açılıyor. İçine giriyor. Gömmeli kapı kolu var. Jantlarda şöyle dörtgen dörtgen bir şeyler yapmışlar. Araba gayet büyük duruyor. Ama e, büyüklüğü yanlara doğru. Üste doğru ama araba birazcık yere yakın. Range Rover gibi falan değil. Ya da Mercedes G L E gibi değil. Genellikle Volkswagen Touran'ın uzatılmış versiyonu gibi. Önünde de bakalım. Önünde güzel duruyor. Önü de bu şekilde. Yani bu araba plakalıymış. Burada elektrik şarj ünitesi var. Burada bir tane de Kia Sportage var. Bu da önü güzel duruyor. Yani Türkiye'de de olan araba bu. Türkiye'de bunlar pahalı. Böyle kırk sekiz bin euro. Yani burada da bu para verilmez yani açıkçası. kırk sekiz bin euro bu arabaya verilmez. Bunlar zaten şirket üzerinde kiralama yapıyorlar. Uzun dönem kiralama. Öyle karlı oluyor. Yoksa normal şartlarda hiçbir insan gelip Almanya'da bir Japon arabasına ya da Kore arabasına gelip böyle fiyatlar kesinlikle vermez. Yani kırk sekiz bin euroya Mercedes alırsınız, B M W alırsınız, kral arabaya binersiniz. Böyle Kia falan anca şirket çalışanlarına, şirketlere giden arabalar. Almanya'da pek bir işe yaramıyor böyle şeyler. Burada bir Fiat beş yüz var. Fiat beş yüz bu büyük olanı. Fiat beş yüz X bir beş hibrit motormuş. yüz otuz bir beygir. Bu da otuz iki bin euro. Alana hayırlı olsun. Yani onu göstereyim arkasını. Normal Fiat beş yüz. Zaten burada çok önceden bir video yapmıştım. Böyle bir bayi. Şimdi daha detaylı yapıyorum. Arabalar zaten hep değişiyor. Burada bir tane Jeep var. Amerikan arabası. Gerçekten tipi güzel duruyor. Kutu tasarımlı. Bu araba yirmi sekiz bin euro. Açıkçası sokakta hiç bu arabadan görmedim. Bunların pick-up'larından falan gördüm. Ram'lerden olsun. Bunların büyük versiyonlarından olsun. Onlardan gördüm ama bu arabadan sokakta hiç görmedim. Burada bir Kia Sportage daha var.
Burada bir Kia var. Bunlardan çok var. Sokakta hep görüyorum. Kia X K yetmiş bir beş motorlu. yüz altmış beygir. otuz bin euroluk da fiyatı var. Araba iki bin kilometrede. İçi güzel. Yani biraz Passat'a, e, Golf'u andırıyor. Volkswagen'leri ayrıldırıyor içi. Bunların stationleri de çok var. Hani burada da varmış zaten. Station. Bunda fiyatını göstereyim. Bu da yirmi altı bin euro. iki yüz dört beygir. Burada yazıyor iki yüz dört beygir. yirmi altı bin euro. Tabi bunlar aylık taksitle alabilirsiniz. Kredi çıkarıyorlar. Burada bir tane Kit G T Line yazıyor. Biraz i otuza benziyor. Zaten sonuçta aynı araba hepsi. Aynı yerden çıkma. İçi bu şekilde. Jantları güzel. Jantları güzel duruyor. Beğendim. Önden de bu şekilde. yirmi beş bin euro. bir dört turbolu yüz kırk beygir. yirmi beş bin euro. Burada bir tane Toyota RAV dört var. Amerika'da en çok satanlardan biri. Burada hiç sokakta görmedim. Hiç yalan atmayacağım. Sokakta görmediğim bir araba ama bence güzel bir araba. Yerden de oldukça yüksek. yirmi bir bin euro. yüz elli beş beygirlik iki buçuk hibrit motorlu. yirmi iki bin euro burada fiyatı. Bu araba seksen dört binde ikinci el. Zaten iki bin on sekiz modeli bir arabaymış. Şimdi size önünü de göstereyim. Önde böyle. Güzel duruyor. Benim beğendiğim arabalardan. Ama Almanya'da bu arabalara para verilmez. Ben onu söyleyeyim. Böyle bir araba var. Burada ambulans denilen bir şey var. Ambulans Dienst diye evde bakım. Evde bakımda kullanılan arabalardan. Böyle küçük arabalar alıyorlar. Şirketler beşer tane, onar tane. Volkswagen Up, Kia'nın böyle küçüklerinden onlardan kullanılıyor. bir iki motorlu yirmi bin euro fiyatı var. Bu arabada bin beş yüzdeymiş. Bu da sıfır bir araba. Kilometresi düşük. Burada bir tane Abarth var. Fiat beş yüzün hızlı versiyonlarından. Egzozlar falan da var. Yani üstü açılıyor. Üstü açılıyor dedim. Orta kısmı komple açılıyor. Manuel vites. Abi Porsche ayrı. Porsche güzeldir.
Biz de böyle arabalara bakıyoruz. yirmi bin euroluk. yirmi bir binde yüz kırk beş beygir. beş vites. Yani bu da böyle bir araba. Zaten burası bunun bayisi. İçeride çok var. Hafta sonu olmasaydı içerideki arabaları da gösterirdim. Mesela içeride Dodge var, bir tane Challenger. Araba yetmiş iki bin euroymuş ama gözükmüyor. Yansıma yapıyor. Bu da harika araba. Bunun dışındaki buradaki arabalar genellikle basit, az yakan arabalar. Bana sorarsanız bu arabalara para verme gereksiz. Para verilmez. Mesela şurada Fiat Egea var. Burada da hep Kia'ları dizmişler. Özellikle bu arabalarda sıfır alıyorsanız sıkıntı. Yani değmez. Bu arabalar sizi kolay kolay yolda bırakmaz. Türkiye'de olduğu gibi ama bunların fiyatına daha lüks, daha hızlı, daha konforlu, daha kaliteli arabalar alabilirsiniz. Buna iki bin yirmi dört model arabaya bunu vereceğinize, bu fiyatı vereceğinize iki bin on beş iki bin on sekiz model bir Alman arabası alırsınız. Daha karlı. Burada da bir tane Fiat Egea var. Ha, burada Tipo diye geçiyor. Bunda bir fiyat yazmamışlar. Zaten plakalı araba. Buraya ait. Bu da güzel. Bunların fiyatı da on sekiz on dokuz bin euroydu. En son gördüğümde öyleydi. Şu an üstünde hiçbir fiyat yazmıyor. Burada bir tane baba var. Ram, Bighorn, dört çarpı dört. Egzozlardan böyle siyah, içi dışı. Arabayı görüyorsunuz. Tam Amerika. Yani kadraja sığmıyor. Telefonun sığmıyor. Bu araba altmış beş bin euroymuş. dört yüz bir beygir. Kilometresi iki yüz otuz iki kilometrede sıfır bir araba. İşte bu şekilde. Bayağı bir büyük araba yani. Arkası, arka camlarda gözükmüyor. Tam arazi arabası. Tabi Amerika'da olsam bunlara binersin ama burada cep yakar. Gereksiz masraf. Devasa bir araba. Evet dostlar, şu an elimden geldiğince videolar yapmaya çalışıyorum. Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın. Daha kaliteli, daha güzel arabalar gelecek. Yakın zamanda Porsche'ye gitmeyi düşünüyorum. Porsche'de güzel bir video çekeceğim sizler için. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.